Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Betül gelmeyecek misin? <laughs> Sabahtan beri Sabahtan beri vlogun başında Betül'ü görüyorsunuz, beni görüyorsunuz. <laughs> Anca gece üçte yola çıktık. Uykulu uykulu zaten yola çıktım.
Evet.
Ee, Betül'leri işte aldık dört gibi falan yol üzerindeydi. O yüzden e, kaç saattir yoldaydık?
Kanka,
on saattir yoldayız ama hani şu şekilde çok geze geze geldik. Yani çok dinlene dinlene.
üç kere mola verdik aynen.
üç kere mola verdik. İşte aracın e, şarjı yüzünden vesaire. Ama keyifli geçti bence yani ben o kadar yorgun hissetmiyorum. Hani on saat dediğime bakmayın, böyle çok yorulmuş değiliz. Otele yerleştik şimdi. Ee, yarın da kongre var. Cuma da var, cumartesi de var. Benim sunum günüm açıklanmış. Betül'ün günü açıklanmasını bekliyorum.
Benimki açıklanmadı. Heyecanla bekliyorum. Hangi gün olduğunu da bilmiyorum daha.
Benimki açıklanmış. E, cumartesi günü saat dokuzda olacak. E, o yüzden çok heyecanlıyım. Bu şekilde. Betül'ünki de açıklansın, onu da vlogun içinde söylemiş oluruz.
Bye.
Neyse şimdi hazırlanalım. Sonra şey yaparız, çıkarız.
Bye.
Şimdi biraz dışarı yürüyeceğiz.
Günaydın.
Günaydın. <laughs> Biz çoktan uyandık, kahvaltımızı yaptık, hazırlandık. Sadece benim makyajım kaldı. Betül onda da hazır şu an. <laughs> Çünkü o makyajını yaparken ben saçımı düzleştiriyordum.
Hazırım. <laughs>
Beraber makyaj yapacağız. Bu arada saatimiz şu an on iki on iki on falan geçiyor.
on iki on geçiyor.
Zaten kongrede birde başlayacaktı. Taksiyle gideceğiz. Hemen gideriz yani.
Aynen, hemen gideriz.
Burada yakın zaten.
Yarım saat bile sürmez.
Aynen. Şimdi hemen bir makyaj yapacağım pıtı pıtı. Önce bir saçımızı tutturalım. Krimko'nun nemlendiricisiyle başlayalım. Bu arada Betül'ün de e, sunum tarihi belli oldu. E, o da benim gibi cumartesi günü sunum yapacak. Sadece sınıflarımız farklı. Benim saatim dokuzda, onunki de dokuz buçukta. Zaten sunumlar on dakika falan sürüyor. Hazırım. Şuraya tutturayım. Dur.
Şimdi.
İlk gün bu şekilde. Çünkü zaten açılış olacak. Çok da bir şey olmayacak. Hani etkinlikler falan olur.
Aynen.
İkinci günde daha çok oturumlar başlıyor zaten. Onlara katılacağız. Üçüncü günde bizim sunum günümüz.
Sunuma
<laughs> Hadi şimdi çıkalım. Ay yine çok parlıyorum. Ay elektrik çarptı.
E, Tokat gerçekten de o sözün gereğini de yerine getirdiklerini dün akşam gördüm. elli kilo yaprak da sarmışlar. Bizim için de hazırlanmışlar. Sanıyorum madımak çorbası ve yaprak sarmasıyla beraber. Evet, ben
Birinci oturum bitti. Araya çıktık. Araya çıktık. Biraz çay kahve alacağız. Bakın burada kimlerle karşılaştım. Takipçileri. <laughs> Fotoğrafları bana atın kızlar, tamam mı? <laughs> Merhaba.
Çıkmam gerekiyor diyor. Biz o yüzden de ebelik hizmetlerin
Arkadaşlar tanıtayım İrem. E, hesabını da buraya etiketlerim zaten. Burada tanışmak nasip oldu. Halbuki ikimiz de İstanbul'dayız yani ama işte evet yakınız da yani.
Gerçekten aynen öyle ve yakınız da.
Sen okul aynen okul yakın.
Evler yakın değil ama okulum yakın.
Sen hangi A S M'deydin kız? Kadıköy'de miydin?
Kadıköy üç doğumlu.
Ha işte yani Ya o derece yakın oturuyoruz ama bütün...
Unuttum şu anda. Sen gel İstanbul'da görüşeme, gel Tokat'ta görüş.
Ya aynen Tokat'ta buluştuk yani, öyle <laughs> oldu. Öyle.
Beyza'nın gözleri çok güzel arkadaşlar.
Ya çok teşekkür ederim.
Fotoğraftakinden bile.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
İrem de çok, sen de çok güzelsin. Boyumuz aynı çıktı mesela. Normalde ben hani herkesi daha kısa bekliyorum. Kanka hep uzun olduğum için.
Çok mutlu oldum ama biliyor musun?
Abi ben de çok sarılırken o kadar iyi hissettim ki gerçekten uzun <laughs> olduğun için.
Hep kısalar oluyor yanımda.
İkinci oturum devam ediyor tabii ama bizim başka planlarımız da var. Saat beş oldu. Ee, onları yapacağız.
Kalanı yarın.
Kalanı aynen yarın görüşmek üzere diyelim. Öptüm. Herkese tekrardan selam. Biraz sanırım vlog parça parça oluyor ama siz anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. <laughs> Otele geldik, saat on kırk beş falan.
O kadar oldu mu ya?
Evet, on kırk beş, on bire yaklaşıyor. Yarın da dokuzda oturumlar başlıyor. Biz böyle yedi gibi falan kalkarız işte yani. Şimdi e, çanta tanıtım videosu çekeceğiz size.
Kongreden verilen çantamız.
<laughs> Kongreden verilen çantada neler var onu inceleyeceğiz. Kanka bunun adı neydi?
Kanka bu fular gibi bir şey ya.
Çok güzel bir gün deseni.
Seninkinde bak dokun kumaşına.
Evet.
Bu farklı.
Bu farklı, bu farklı. Bu daha ince.
Bu yanlış bilmiyorsam, bakın yanlış da biliyor olabilirim. Ee, tek tek yapılan bir şey. Şu baskıların hepsi. Tokat'a özgü bir şey kanka bu.
Ha.
Çünkü Taşhan'da falan bunu çok yapıyorlar. Hatta bunların böyle desen desen pantolonları var, sofra bezleri falan var.
<laughs> Çok güzel ama.
Düşün. Çantamıza takarız ya, çok tatlı.
Böyle çantamızın kenarına böyle bağlarız yani. Çok güzel bence. Ee, şey var. <laughs> Akış şemasını gösteren bir kağıt var. Defter koymuşlar.
Bendeki de sarı.
Çok tatlı.
<laughs> Bir dakika dur, kalemimi çıkarayım.
<laughs> Tabii kalemsiz olmaz deyip kalem de koymuşlar.
Bir tane bak arkasına tohum galiba bunlarda.
Bir kurşun bir de tükenmez. Aynen. Aa, evet. Ne şöyle gözüküyor mu? Sonra kolonyamız. Şu an çay demledik. Bir yandan da çayımızı içelim.
Ben bunu içine atmışım kanka.
<laughs> Benimki dışarıda duruyor.
Betül Koçer. <laughs>
<laughs> Sonra üç tane pet koymuşlar. Harika bir düşünce bence.
Çok güzel ya gerçekten.
Gerçekten bunu beklemiyorduk çünkü. Çok güzel. Evet, şimdi en güzel <laughs> tadım testi.
En güzeli. <laughs> Tadım testimiz. Zile pekmezi.
Zile pekmezi.
Ben daha önceden yedim. Ama yememiş gibi davranacağım.
Ben hiç yemedim. O yüzden benim için ilk tadım videosu olacak.
Üzüm. Yani bayağı bildiğin üzüm değil mi? Tadı falan.
Evet, üzüm.
Ay güzelmiş bu da.
Ama güzel. Böyle pekmez de var. Pekmez de baskın.
Hı hı.
Ama böyle daha çok üzüm.
Kanka bunun galiba çeşitleri var biliyor musun? Bizdeki daha bir koyu renkli bir şeydi.
Ama ben bunu çok beğendim.
Videonun sonuna kadar bunu konuşuyormuşuz. <laughs> Biz orada bekleyin. Biraz yiyelim. <laughs>
Güzel.
Güzel bir çanta olmuş ya.
Biz beğendik. Çok beğendik hem de.
Bir de bayağı sarma falan sarılmış. O da yarın.
Onları hı hı, arada yiyeceğiz sanırım. Gerçekten bayağı emek gösterilmiş. Biz bayıldık.
Kaç kilo dediler kanka? elli mi dediler?
elli kilo mu dediler? Kasa kasa yapılmıştı sarmalar.
Hı hı.
Ve hepsi el emeği yani, öyle şey değil. Sipariş falan değil. Şimdi çaylarımızı içeceğiz. Biraz dinleneceğiz. Yarına hazırlanacağız. <laughs> Ee, bu arada az önce koyduğum görüntülerde işte Tokat'ı akşam biraz gezelim dedik. <laughs> Ee, o yüzden böyle Tokat merkezi biraz gezdik. Gerçekten yani güzeldi bence. Ben çok beğendim.
Evet.
Merkezi hiç bu kadar detaylı gezmemiştim ben. Sen gezmiş miydin bu kadar?
Gezdim kanka ben.
Ha.
Oo. Her sene buradayım ben.
<laughs> Betül. <laughs> Betül benden daha çok sık uğruyor buraya.
<laughs>
Ben bayağıdır uğramıyordum yani dokuz on senedir falan gelmiyordum. O yüzden bayağı bir değişmiş <laughs> onu fark ettim.
Gelişmiş.
Ay gelişmiş <laughs> daha kesinlikle.
Yani. <laughs>
Ee, yanıma gelip tanışanlar o kadar tatlıydınız ki gerçekten. Ya buraya herkesi koyamayacağım ama e, zaten sadece bir kısmı çekebildim. Onu, onu da görmüşsünüzdür izlerken. Özellikle e, son oturumda yanımıza gelen, ay çok tatlı bir kızdı ya, çok sevdim.
Aşırı tatlıydı.
Ona foto fotoğraf çekindik beraber, onun fotoğrafını atmasını ama hala gelmedi. İnşallah unutmamıştır ve atar.
Yollar sana ya.
Aynen.
İlla ki.
Ya hepiniz çok tatlıydınız gerçekten. Çok sevindim. Çok memnun oldum tanıştığıma. Başka ne diyecek?
Bir de İstanbul'daki staj arkadaşlarımızla falan karşılaştık.
Evet, İstanbul'daki staj <laughs> arkadaşlarımızla karşılaştık.
<laughs>
İstanbul'da görüşemediğim İrem'le, siz zaten vlog izlediyseniz görmüşsünüzdür yani eklemişimdir. Onunla tanıştım falan. Böyle çok iyiydi yani. Bayağı iyi bir ortamdı. Yarın bakalım neler olacak.
Güzeldi.
O zaman hemen yarına geçelim. Günaydın. Bugün kongrenin ikinci günü. Biz şimdi taksi durağına gidiyoruz. Çünkü üniversite biraz burada buraya uzak.
Hava çok güzel.
Evet, bugün hava çok güzel.
Dün çok kötüydü.
Dün gerçekten yağmurlu falan da bugün bayağı güneşli.
Tipi güzel mi?
Evet arkadaşlar, şimdi aradayız. Şerif hocamla birlikte.
Merhaba. <laughs> Aynen, ben de çok kısa olabilirim.
<laughs> Ben çok uzunum lütfen. <laughs> Kendisini hatta videomdan da hatırlıyorsunuzdur. MEDIPOL Üniversitesi'nin turu çekmiştim. En sonunda soru cevap yapmıştık. Oradan belki hatırlıyorsunuzdur. Bugün de hocamın sunumu var. Onu dinliyoruz. Yarın da Betül'le bizim sunumumuz var. O da bizi dinleyecek.
Heyecanla bekliyoruz.
<laughs> Aynen, heyecanla bekliyoruz. Bu şekilde buranın manzarası. Dağlar. <laughs> Cansu.
Evet. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Cansu da bizimle. <laughs> O da sunumu yapacak.
Beyza'nın kanalına abone olun lütfen.
<laughs> Teşekkür ederim hatırlattığın için.
Konuşmacı e, Gebelikte Kültürel Uygulamalar adlı sunumunu yapmak üzere e, doktor öğretim üyesi Serap Öztürk Altınayak hocamızı e, kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam. Hocam on dakika süreniz var.
Evet, biz yine şimdi bir oturumdan çıktık.
Yes.
Ee, bugün Sümeyra'nın da sunumu var arkadaşlar. Bir bizim sunumumuz yok bugün ya.
Kaçtaydı senin sunumun?
Benim sunumum dörtte arkadaşlar.
Evet, dörtte.
<laughs> Hepinizi bekliyorum.
Sen ama yarın da sunum yapacaksın.
Benim bugün peş peşe sunumum var.
Yarın yok mu? Aa, ben iki kere adını gördüm de cumartesi sandım.
Evet, iki, iki tane şeyim var. İki farklı salondayım. O yüzden böyle koşu koşu sunum yapacağım.
Ha. Hangisi, hangi şeyde?
Kanka, canım meslektaşım. Bakar mısın?
Sümeyra da evet benim meslektaşım. <laughs> Kendisiyle e, Ümraniye'de beraber staj yapmıştık.
Evet.
Ve yani bana çok katkısı var kendisi. Ben, benim üst dönemim, <laughs> üst dönemim kendisi.
Aa, teşekkür ederim. Böyle şeyleri duymak güzel.
Beraber <laughs> beraber az dikdoron vurmadık yani şimdi.
Aa, dikler onlar tarzı.
Aynen. O yüzden yeri bende gerçekten çok ayrı kendisi.
<laughs> Ay, teşekkür ederim Beyza.
Çok... Biz seninle ilk şeyde karşılaştık değil mi? Şerif Hoca'nın makale online şeyinde.
Evet, Journal Club'dayız.
Orada e, makale tartışıyorduk. Hep benim karşı tezimi sunuyordun kanka.
Ben hep muhalefet biriyim ama arkadaşlar, yani hep.
Aynen, hep muhalefet oluyordu. Hatta diyorum ki bu kız niye sürekli bana muhalefet diyor.
İlk başta insanlar bana hep böyle bir sinir olur ama sonra sever yani.
Sonra evet.
Sonra seviliyorum gibi hissediyorum.
<laughs> Vallahi ben de sonradan sevdim yani.
Hep.
Başta böyle bu kız niye bana hep muhalefet oluyor ya falan oluyordum.
Ben muha- ama kanka muhalefet olarak öğrenmiyor muyuz? Ben hep öyle öğrendim.
Vallahi çok güzel tartışıyorduk ama. Gerçekten güzel tartışıyorduk.
Evet.
Çok keyifli.
Çünkü bilgili tartışıyoruz bence ondan.
Aynen, çok keyifli geçiyordu makale taramaları.
Yes.
Şimdi de aynı kongredeyiz, Tokat'tayız.
Evet, İstanbul yetmedi bize.
Mükemmel yani. İstanbul yetmedi.
Tokat'a gel.
<laughs> Öğle yemeğine çıkacağız. Kartlarımız var. Sonra akşam da gala yemeği var.
Yes.
Orada da görüşürüz yine. Hadi öptük size.
Geçecek olursak, e, tablo birde katılımcıların yarısından fazlasının birinci sınıf, e, yüzde otuz bir nokta dokuzunun gelirinin giderinden az.
Hizmetlerine erişimlerinde daha zor olduğunu biliyoruz. Ne yazık ki e, ülkemizde de görüyoruz maalesef e, şiddete ve istismara daha da fazla e, maruz kalıyorlar.
Evet arkadaşlar, oturumlar bitti. Şimdi e, üniversitenin otobüsüne bindik. E, çarşıya gidiyoruz.
Çarşıya gidiyoruz.
Biraz çarşıya gezeceğiz çünkü gala yemeğine daha var.
Cansu da sunumunu yaptı. Evet arkadaşlar.
Evet, hatta koydum yani, izlemişsinizdir.
Çok iyi sundu ya gerçekten.
<laughs> Çok güzel sundu.
Çok iyiydin valla.
Gerçekten çok güzel sundu. Benim sunacağım salonda kocaman. <laughs> Benim anksiyetem şu an <laughs> şey yani.
Direkt konferans salonuna vermişler seni zaten.
Evet yani bildiğin amfi. Ee, onu gördüm falan işte. Yarın sabah dokuzda ben de orada sunacağım.
Beyza Şahin geliyor diye özel konferans açmışlar.
Bizi şimdi alışveriş merkezine bıraktılar ve biz de alışverişe... <laughs> Hatta yarım saat kaldı.
Bir saat aramız var. Turlayalım.
altı saat şu an. Altı buçuk.
Kanka yarım saat bile kalmamış. On sekiz otuzda yine buluşacağız o adamın önünde.
Aynen. Ee, otobüs gelecek yine alacak. Şeye gideceğiz. Gala yemeğine gideceğiz.
Neydi? İş yeri.
İş yeri, aynen iş yeri restoran, oraya gideceğiz. Şimdi Cansu da bir kıyafet deniyor. O da yüksek ihtimalle alacak onu. Öyle. Geziyoruz, turluyoruz.
Çok güzeldi.
Arkadaşlar Betül'ü zor yakaladım ve anca yani. <laughs>
En son sahnede oynuyordum.
Yani çünkü en son çıkıyoruz dedik, ben kapıya doğru Betül hala ortaya çıkmış oynuyor. Ay kulaklarım duymuyor.
Çok eğlendim ya.
O kadar sağır oldum resmen.
O kadar eğlendim ki. Hiç bu kadar güzel beklemiyordum ya.
Gerçi o kadar oynadık ki elli oynadık. Ya hepsini çekemedim çünkü şarjım çok azdı.
Ve çok kalabalıktı.
Çekebildiklerimi çektim. Ama çekemediklerim kaldı yani, artık başkalarından alacağım. <laughs> Hocalarımızla oynadık.
Gerçekten.
Kendi aramızda oynadık. Çok eğlenceliydi gerçekten.
Kanka ne oynadık? Ellik oynadı.
elli oynadık, halay çektik.
Misket oynadık ama, ama ne oynadık?
Ay,
O kadar.
kulaklarım duymuyor. <laughs>
Ben bak videonun sonunda kıza diyorum ki arkadaşımı kaybettim. Bak izle. Bir dakika ne?
Sonunda otele geldik. İnanılmaz yorulduk ve yani bu yorgunluğunu sabah, sabah dokuzda sunumum var.
Ve çok eğlendik.
Betül'ün dokuz buçukta. Ve nasıl yapacağız bilmiyorum.
Deli gibi oynadık. Hiç pişman değilim. Yine olsa yine oynarım.
Kongrenin ikinci günü gün sonu. Hemen şipşak hızlıca bir duş aldık ee, ve kahve ve çay. Çayı Betül içiyor, kahveyi ben. Beni zaten biliyorsunuz, benim kahve kadınım yani. Ee, sunumlarımızın son tekrarlarını yapacağız çünkü dediğim gibi çok erken, dokuzda bizim sunumumuz var. O tekrarları da yaptıktan sonra artık biraz uyuyacağız. Sabah yedide kalkacağız çünkü. Kongrenin üçüncü günü ve sunum günümüzde görüşürüz. Aa, günaydın tekrardan. <laughs> Bugün bizim sunum günümüz.
Günaydın. Evet, heyecanla beklediğimiz o gün geldi.
Evet, kombinlerimiz, evet. <laughs> Yani biraz heyecan geçti gibi sanki ama.
Evet, benim de şu an pek bir heyecanım yok, inşallah onun da olmaz.
Aynen.
Bakalım.
Bakalım. Zaten insanlar da yeni yeni gelmeye başladı. Benim salonum şu. Şurası. Sayın Oturum Başkanım, saygıdeğer hocalarım ve sevgili dinleyiciler. Ben İstanbul MEDIPOL Üniversitesi ebelik bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Beyza Şahin. Bugün sizlere gebelere verilen perinatal bakım uygulamalarının postpartum dönem maternal farkındalığa etkisi adlı çalışmamızı sunacağım. Gebelik, doğum ve doğum sonu dönemi kapsayan perinatal dönem, kadının daha çok bilgiye ve ilgiye ihtiyaç duyduğu, özellikle ilk gebeliği ise daha fazla kafasında soru işaretinin yer aldığı, e, hormonal, sosyal, duygusal değişikliklerin eşlik ettiği özel bir dönem. Dünya Sağlık Örgütü ise anne sağlığını perinatal sağlıkla yakından ilişkilendirmekte. Perinatal bakımın amacı ise anne ve yeni doğan sağlığını koruma ve geliştirme, oluşabilecek bir sağlık tehdidinin tanısını koyma ve tedavisini sağlama, mortalite ve morbidite oranını ise en aza indirmek. Çalışmamızda neyi amaçladık? Çeşitli perinatal bakım uygulamalarının postpartum dönemde maternal farkındalığa etkisinin incelenmesi amacıyla planladık. Ee, çalışmamızı sistematik inceleme olarak planladık ve e, güncel ulusal ve uluslararası veri tabanları olan Google Scholar, PubMed, Cochrane, Medline ve ScienceDirect veri tabanlarından maternal, postpartum, farkındalık kelimelerinin kombinasyonlarını taratarak çalışmalarımızı taradık. Dahil etme ve dışlama kriterlerimiz var. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dört yılları arasında yapılan, Türkçe veya İngilizce yayınlanan randomize kontrollü çalışmaları çalışmamıza dahil ettik. Taramalarımızı Mart iki bin yirmi dört, Nisan iki bin yirmi dört tarihleri arasında gerçekleştirdik ve bulgularımız da şu şekilde: toplam bin altı yüz elli dokuz makaleye ulaştık. Bunların dört yüz altmış bir tanesi R K C olmadığı için dışladık. altı tanesinin tam metnine ulaşamadık. üç tanesi ise tekrarlanan makale olduğu için dışlandı ve toplam on dört tane makale kaldı elimizde. Sonuca gelecek olursam, çalışma sonuçları kısa farkındalık temelli bir sağlık programının kalıcı bir şekilde perinatal zihinsel sağlığa yararı olduğunu, doğum öncesi farkındalık programlarının ise perinatal bakıma entegre edilmesinin doğum sonu süreçte oluşabilecek bir kaygı, duygu durum bozukluğunu hafifletmede rol oynadığını gösteriyor.
Referanslarım bu şekilde. Bize danışmanlık yapan Sayın Hocam Şerife Çınar'a çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Sorularınız var mı salonumuzda? Tamam. Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Kendimi tanıtarak başlamak isterim. İstanbul MEDIPOL Üniversitesi'nde ebelik üçüncü sınıf öğrencisi Betül Koçer ben. Lise öğrencilerin cinsel yolla bulaşan hastalıklar hakkındaki bilgi düzeyleri ve davranışlarının belirlenmesi konusunu anlatacağım sizlere. Bu çalışmayı üç kişi beraber yürüttük. Sayın Hocam Şerife Çınar, ben Betül Koçer ve arkadaşım Beyza Şahin olmak üzere.
Kongremizin üçüncü günü.
İlkine de beni koymuşlar.
Sabah. Telefonu çeviremedim.
Heyecan dorukta efendim.
Sunumlarımızı gerçekleştirdik. Çok heyecanlandık ama çok güzel.
Mükemmeldi.
<laughs>
Nasıl da anlat İrem? Güzel sunduk mu?
Anlatılmaz izlenir.
Ve bugün son günümüz.
Geleceğin ebeleri.
Evet, bugün son günümüz. O yüzden evet, aynen.
Akademik ebeliği.
Bir sonraki kongrede yine bu ekip.
Kocaeli.
Aynen.
iki bin yirmi beş.
Kocaeli, aynen. <laughs>
Belki o zaman yüksek lisans öğrencisi olarak katılırız.
Aa, sen
Ay,
Biz mezun oluyoruz, evet.
öylesin.
biz dördüncü sınıf öğrencisi olarak.
Biz de intern olarak artık.
Bu bir manifest videosu.
<laughs> Aynen.
yedi yedi yedi.
Bitti.
Evet.
Kongre. Kongre aslında on iki kırk beşte bitecek de bizim erken çıkmamız gerekiyor mecbur. İkimiz de sunumumuzu yaptık. Şimdi taksi bekliyoruz otele dönmek için. Hızlıca bir toplanıp çıkacağız. Sonrasında şey, biraz gezeriz dedik.
Evet.
Bir gece kalacağız köyde. Sonra sabah erkenden kalkıp yola çıkacağız.
Ertesi gün staj.
Ertesi gün de staj var, evet.
Hiç başlamak istemiyorum tekrardan.
<laughs> Neyse, benim son haftam. Senin daha bir haftan daha vardı. <laughs> Devamsızlığını kullandı.
Devamsızlıkların hepsi gitti benim, kullandım.
Aynen, benim son haftam. Onun motivasyonuyla kalkıp gideceğim biraz. Ee, hala dün yorgunluğu var bu arada bende ya. Yani dün, dün çok eğlendik kanka.
Evet ya, o kadar eğlendik ki.
Dün yani. Yani hocalarla, doçentlerle <laughs> göbek Taksi geldi.
<laughs>
Bizim taksi geldi galiba. Hadi gidelim.
Evet.